Gavs Hazretleri sultanımızı haber veriyordu. Onun işradı çok büyük olacak. Hatta şöyle dedi bir gün. Dedi bu Seyyid Muhammed Raşid Sofiler öyle zaman gelecek ki dedi dağları devirecek dedi. Dağlara nazar edecek. Dedi dağı devirecek. Biz düşündük Allah Allah ya nazarla dağ devrilir mi? Hatta bir sofimiz sordu. Gavs onu çok seviyor. Dedi Gavs'ım kurban olayım sana. Nazarla nasıl dağ devrilir dedi kurban. Dedi devrilir devrilir Sofi dedi. Dedi nasıl biliyor musun? Dağ dedi bir şey değil. Dağ devrilir Allah'ın izniyle dedi. Allah'ın öyle dostları var ki dedi gökleri yere indirir dedi. Aynı böyle. Baksa dedi Allah'ın izniyle gökleri yere indirir dedi. Allah onların duasını reddetmez dedi. Naz makamında dedi. Dedi Sultan Hazretleri dedi nazar eder, dağları devirir, İnsanların kalbi dağ gibi olmuş. Kaya gibi, camit bir dağ gibi, bir kaya gibi katileşmiş. Öyle dedi. O kalplere baktığı zaman, o dağ gibi olan kalplere, taş gibi olan kalplere nazar ettiği zaman dedi, onu eritir, indirir aşağı dedi. Allah'ın rahmetini o kalbe doldurur dedi. Dağı devirmek bu dedi.